Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi büyüyen üniversite olma yolunda çalışmalarını akademik personel takviyesiyle sürdürüyor. Bu kapsamda hem tıp fakültesine hem de diğer bölümler için 23 akademik personel alınıyor. Alımlar arasında en çok dikkat çekicilerden biri ise son yıllarda gerçek paranın yerine göz diken ve pandemiyle ilginin arttığı kripto para konusunda uzman bir profesör alımı yapılacak. ALKÜ'de öğretim görevlisi kadrosu için alım yapılacak. Türkiye'nin en genç devlet üniversitelerinden olan Alaaddin Keykubat Üniversitesi akademik kadrosunu yüz yüze eğitim olmasa dahi önümüzdeki yıllardaki hedeflerini ve planlamasını dikkate alarak güçlendiriyor. Üniversitenin Eğitim Araştırma Hastanesi ile birlikte uyguladığı afilasyon programı sonrası tıp alanındaki açığın da giderilmesi adına alanında uzman, hastanenin ve tıp fakültesinin ihtiyaçlarını da göz önüne alarak yayınladığı ilanda sağlık alanında verdiği önem bir kez daha ortaya koydu. İlana göre tıp fakültesi kadrosunda çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı birer profesör ve doçent, iç hastalıklarına hematoloji ve talasemi alanında çalışmaları olan doçent, çocuk sağlığı ve hastalıkları alanında neonatoloji yani yeni doğan bebeklerin özellikle hasta veya prematüre yeni doğan uzmanı, doktor öğretim üyesi, deri ve zührevi hastalıkları doktor öğretim üyesi, tıbbi farmakoloji alanında deneysel ağrı ve Parkinson hastalığı üzerine çalışmalar yapan doktor öğretim üyesi, kardiyoloji alanında doktor öğretim üyesi, acil tıp alanında zehirlenmelere karşı doktor öğretim üyesi, göğüs hastalıkları alanında ise KOAH, astım ve uyku hastalıkları üzerine çalışma yapmış doktor öğretim üyesi ile temel tıp bilimleri, çocuk cerrahisi uzmanı ve diş hekimliği fakültesine ağız, diş ve çene cerrahisi alanında özellikle aft ve çene eklemi konusunda eğitimini tamamlayan doçent personel alımı yapılacak. Alım yapılacak bölümler arasında ayrıca Rafet Kayış Mühendislik Fakültesine İngilizce eğitim verecek profesör ünvanına sahip makine mühendisliği, endüstri mühendisliğinde doktor öğretim üyesi kadrosunda mühendislik temel bilimleri eğitimini İngilizce verecek, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi için son yıllarda giderek tüm dünyada yaygınlaşan kripto paranın vergilendirilmesi konusunda çalışmaları olan uzmanla işletme, muhasebe ve finansman doçent kadrosuna alım yapılacak. Ayrıca rektörlük kadrosuna da Teknoloji Transfer Ofisi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde görevlendirilmek üzere öğretim görevlisi alımı yapılacak.